Sayın seyirciler, Dulovo'da geleneksel Türk Folkloru Festivali düzenlendi.
Bulgaristan'ın dört bir yanından toplam 35 grupta toplanan 200'ün üzerinde katılımcı Türk Folkloru Festivali'ne katıldı. Dulovo Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlik 30 yılı aşkın bir geçmişe sahip ve 1994 yılında başladı. Etkinliğin gerçekleştiği yer olan Ayazmotu bölgesi Ruino köyünden 3 kilometre uzaklıkta. Burası hem Hristiyanlar hem de Müslümanlar tarafından saygı görüyor. Ruse, Gabrovo, Silistra, Varna, Şumen, Razgrad ve Dobriç'ten gelen katılımcılar misafirlere keyifli anlar yaşattı. Etkinliğin özel konuğu ise Türkiye'nin Burgaz Başkonsolosu Senem Güzel'di.
Festivali organizatörlerini içtenlikle tebrik ediyorum. Katılanları tebrik ediyorum. Ayrıca Bulgar dostlarımız da var zannedersem festivalin içinde. Onları da içtenlikle selamlıyorum. Uzun yıllardır devam ettiğini biliyorum bu festivalin. Daha da uzun yıllar iki ülke arasında bir dostluk köprüsü olarak devam edeceğine inanıyorum.